Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün oyunda şunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim Brawl Pass'i. Şöyle elli sekizinci seviyeye kadar geldim arkadaşlar ben. Görevleri de şöyle göstereyim. Burada mega görev var zaten, kırk düşman yok et. Bunun otuz beşini yok ettim. beş düşman daha yok edince buradaki üç kaos hediyesini ve üç bin X P'yi alıp altmış seviye olacağız ve bütün bu Brawl Pass'i açacağız arkadaşlar. Bütün hepsini toplayacağız. Markette şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada bir tane ücretsiz sevgi kutusu var arkadaşlar. Bu Ember etkinliğinden, Ember etkinliği dediğimde yani Sevgililer Günü etkinliğinden geldi. Haberler kısmında olan şu sağ üstteki. E, bunu açacağız. Yani hesapta da bunu açarız unutmazsak. Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim size. Evet, dün akşam bu çıktı bana. <laughs> Şurada görevlerde e, Amber'la on dört düşman yok et görevi vardı. Onu bitirince bir tane sevgi kutusu veriyordu ve oradan da gitti. E, Aşk İksiri Squeak çıktı ve bu, bu temada çıkmayan kostüm kalmadı yani. Seti tamamlamış oldum arkadaşlar. O yüzden de çok mutluyum. Bunu da gö-, size göstermek istedim. Onun da videosunu, kaydını aldım. Onu da koyarım buraya şimdi. Evet, onu da izledik arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Mega Shade e, boss'u geldi tekrardan. Burada yine aynı özellikler var. Süper dolum özelliği var arkadaşlar. Yine e, ultiyi sınırsızca atabileceğiz. Arkadaşlar ben öncelikle şu kırk düşman yok et görevini yapacağım. Buradan beş tane kill alıp geleceğim hemen. Ondan sonra da Brawl Pass'in açılışına başlarız. Evet arkadaşlar, kalan beş kill görevini yaptım. Geldim. Şimdi ödüllerimizi açabiliriz. Şuradan Star hediyesi, bugünlük ödül. Bunu bir açalım. Şimdi üç tane kaos hediyemiz var arkadaşlar. Bunları bir açalım. Süper Ender'le başladık. Kötü başladık ya. Süper Ender nedir abi ya? Hadi sen yüksel. Bölün. Destansı oldu. Güzel. Yok abi, destansta kaldı bu da. Kaos hediyelerini iyice kötüleştirdiler ya. Tekrardan mı kıstılar? Ne yaptılar bunun şeyine, çıkma oranlarını? Bak Süper Ender geliyor. Öncesinde hep böyle gizemli, efsanevi falan ulaşırdı yani. Şimdi hiç ulaşmıyor. Neyse, bunu da aldık. Şöyle bakalım. Evet. Brawl Pass'in hem hepsini tamamladık arkadaşlar. Buradan toplamaya başlayalım. Şöyle bakayım. Ha, bu arada şurada kasada bir tane Buffy anahtarımız vardı. Bunu da bir kullanalım ya. Ben burada arkadaşlar Colt'un Yıldız Buffy'sini alacağım. Zaten bir videomuzda da bahsetmiştim. Yıldız Buffy'leri daha iyi pasif olarak kullanabildiğimiz için. Burada diyor ki hasar verirken hareket hızı kazanır diyor. Uzaktaki hedeflere daha fazla hasar verir. Bence bu daha iyi. Bilmiyorum, farklı görüşleri olan yazabilirler yorumlara ama ben bunu beğendim. Bunu alacağım. Şu Buffy anahtarımızı da kullanalım.
Tamamdır. Onu da aldık. Kaynak anahtarımız var ama şu anlık bir ihtiyacımız yok. Geçelim. Bu kredileri toplamayacaktım ama toplayacağım ya. Daha yeni karakter falan da hiç bahsedilmedi. Daha gelmesine çok vardır. Burada zaten bir tane savaşçı anahtarımız var. Onu da alalım. Şunu da alalım. Belki güneş şöhreti ikiden üçe geçeriz ya. Belli olmaz. Sanmıyorum ama. Abi niye ileri atıyorsun beni? Bak bunu almadım. Şuradaki taşlarımızı da alalım. Mücevher. Hadi star hediyesi. Bunlardan bir tane efsanevi gelsin ya. Bu bölümde bir tane efsanevi gelsin. Şu kredileri alalım. Rozetleri de toplayalım. Kaos hediyemiz. Sen yüksel bari ya. Destansı oldun. Güzel. Hadi gizemli. Yok olmadı hiçbir şey. Buradan da altın geldi. Şu güç puanını alalım. Altınımızı alalım. Hadi sen yıldız. Sen ol efsanevi diyeceğim ama olmuyorsun. Neyse kredileri toplayalım. Abi alsana. Niye toplamıyorsun? Aa, kaç kere tıkladım alsın diye. Oyunda da bir sıkıntı var ya. Bunları alalım. Abi birkaç kere tıklıyorum ancak alıyor. Enteresan. Destansı oldu. Buradan da kredi geldi. Hadi ya güneş şöhreti üç olalım ya. Hadi olalım bu videoda. <laughs> Bu da bu rozet de çok değişikmiş. Testere ne arıyorsun elinde ya? Komik. Destansı oldu hemen. Gizemli oldu. Güzel gidiyorsun. Hadi. Efsanevi oldun. Hadi bak ultra ol da buradan da bir tane Buffy gelsin. Oluyor mu? Olmadı. Efsanevi de açıldı. Ne geldi? Yıldız gücü geldi. Abi şu altınların biraz fazla olsun da gideyim bütün yıldız güçlerini aksesuarla alayım da çıkmasın artık şundan ya. Vallahi çıkmasın ya, istemiyorum. Bir şey gelecek gibi oluyor, gelmiyor. Yıldız gücü falan çıkıyor, çok sinirim bozuluyor. Neyse devam edelim. Buradan da Ender geldi. Şu altınımızı alalım. Elmas. Bayağı bir elmas aldık ya. Bakalım buradaki kaos hediyesinden ne gelecek? Süper Ender. Estansı bile olmadın. Gerçi az önce efsanevi açtık. Efsaneden ne çıktı yani? Hiçbir şey çıkmadı. Altınlarımızı alalım. Abi tıklamakta zorlanıyorum ben bugün ekranı. Niye böyle? Tık iki üç kere tıklattırıyor almak için. Neyse bunları da aldık. Şu kredileri de alalım. Olamayacağız ya. dört bin var daha. Zor. Böyle bir bin bin çıkması lazım ki kredilerin. O zaman ancak olursak oluruz. Tamam bunu da aldık. Şunu da aldık. üç puan da aldık. Burada bir tane efsanevi var. Hadi bak senden güzel bir şey gelsin. Bak bir şey gelmeyecekse de bin kredi gelsin de bari güneş şöhreti üçe ulaşalım yani. Hiper şarj geldi. Ya önceden seviniyordum bunlara da artık buna da <laughs> sevin- sevinmez oldum yani. Hiper şarj da yok ya. Kredi ver abi bana. Kostüm ver. Ben bunları istiyorum abi. Hiper şarj falan beş bin altın alırız yani. Sıkıntı değil.
Destansı dedi. Altın verdi. Şurada bir tane daha savaşçı anahtarı aldık. Kaç tane savaşçı anahtarımız oldu bizim ya? Neyse şu mega kutumuzu bir açalım. Bakarız ona da. dokuz yazdı. dokuzdan bir şey geliyor muydu? Ya şu hiperşarj kostümünü de ver bize ya. Rico'nun bir tane hiperşarj kostümü var. Buradan çıkabiliyor. Ama bize vermiyor. Gitti yan hesaba verdi. Üzdü bizi. Neyse. Bunları da alalım. Burada da iki yüz kredi kaldı. Ne oldu? dokuz bin falan oldu işte aşağı yukarı. Daha üç bin var. Daha çok var ya. Burada da bir kostüm anahtarı var da evet. Ben bunda konuşacaktım. Ben bu Angelo'nun <laughs> kostümünü almak istemiyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yani ben bunu istemiyorum ya. Hiç beğenmedim ben bu kostümü. Angelo zaten hiç kullandığım bir karakter değil. Yani bunu almak istemiyorum ya. Bir anahtara da hiçbir şey alamıyoruz. Bilmiyorum. Kararsızım yani. Bu dursun şimdilik arkadaşlar. Ben bunu harcamayacağım. Yani daha sonra bakarız. dört tane de savaşçı anahtarımız olmuş. üç tane de kaynak anahtarımız olmuş. Bakarız bunlara. Şunu alalım. Şu sevgililer günün. Bunu da hiç kullanacağımı sanmıyorum ama. Kaos hediyemizi açıyoruz. Bu da Süper Ender geldi. Harika. Buradan da yüz altın verdi arkadaşlar. Şurada gelen kutusunda iki tane ödül var arkadaşlar. Ben bunu dün Brawl Stars aylık finallerini takip ettim. Oradan alabiliyorsunuz. E, bilmeyenler de varsa event nokta brawl stars sitesinden her ay böyle turnuvalar falan oluyor. Oradan takip ederek alabiliyorsunuz bu ödülleri. Daha öncesinde Propes D P S veriyordu, onu kaldırmışlar. Bir tık üzüldüm. Ama yine de biraz izledim ve bütün ödüllerini aldım. Şöyle göstereyim bunu, bir tane star hediyesi. Şunu da alayım. Burada bir tane şey olması lazım. Oyuncu simgesi, evet. Böyle bir oyuncu simgesi var. Haftaya da bunun diğer yarısını verecekler arkadaşlar. Onu da görmüşken belirteyim dedim. Ödülleri toplamışken şuradakileri de toplayalım ya. Şu bin altında alalım. Toplamışken hepsini toplayalım. Burayı da bir türlü yüze getiremedim. Neyse bakalım şöyle. Mücevher. Bunu da getiririm ya yakın zamanda. Onu da aldık. Şuradaki ücretsiz sevgi kutumuzu da bir açalım. Ne geldi? beş geldi, hemen parladı yıldız gücü. Artık bana buradan <laughs> verebileceği kostüm kalmadı arkadaşlar. Yani hepsini çıkarttık. Çıkartmadığımız kalmadı. Şöyle bakalım. Buradaki bu kostümleri de alacağım alacağım da bunların hepsini tek bir videoda almak istiyorum. Bunlar da böyle parça parça her gün bir iki tane bir iki tanesi falan geliyor. O yüzden, e, acele etmiyorum. Bunların hepsi bir gelsin, bütün kostümler gelsin. O gün hepsini toplarız. Siz de hangisini istiyorsanız yazın, onu alalım. Bana kalırsa Edgar, Edgar'ı alırım, Feng'i alırım. Bir de buradan Kaplan El Primo'yu alırım. Başkasını da almam yani. <laughs> Bunları beğeniyorum ben sadece. Neyse onu da söyledik. Şuradan gidelim. Kayıtlarda da ödüllerim olacaktı. Onları da toplayayım bari. Gelmişken hepsini toplayalım. Kayıtlarda da ilerleyelim.
Burada bir tane star hediyemiz varmış. Açalım. Tamam. Şunu da açalım. Gizemli dedi. Bunu da alalım. Süper Ender. Kaç olduk ya burada da? Burada bir türlü ilerlemiyor abi. Çok yavaş ilerliyor ya. Neyse, bunun bir bug'ı vardı topluluk haritalarında yapılan. Birileri yazıyordu yorumlara. Teşekkür ederim onlara da. Onu da yaparım, yükseltirim yani. Tamam arkadaşlar, bir de yan hesaba geçeyim. Oradaki ödülleri de toplayalım. Evet, yan hesaba geçtim arkadaşlar. Burada da bir tane sevgi kutumuz vardı. Onu açalım. Şurada markete girelim. Buraya da doğru düzgün kostüm çıkmadı galiba. Bak evet, hiçbiri çıkmamış. Umarım bir tanesi çıkar diyelim. Normalde tam tersi oluyordu. Yan hesaplara çıkıyordu. Ana hesaba bir şey çıkmıyordu. Bu etkinlikte biraz farklı oldu arkadaşlar. Buradan da beş yazdı ve hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Neyse. Tamamdır arkadaşlar. Ee, videonun da sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum ve hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar.